Evet, bugün gençliğimde yazdığım şiirleri okumak istiyorum. Belki bu son videom olur. Çünkü tarih, belki bir tane daha tarihle ilgili, son Osmanlı tarihi hakkında bayağı kitap okudum. Belki onlarla ilgili bir video yüklerim. Ondan sonra daha video yüklemeyi düşünmüyorum. Yani gerçi bilmiyorum, matematik üzerine, ben matematik bölümü mezunu değilim. Çoğu e, ya hadi bir daha bir şeyler yap, bir şeyler de hoşumuza gitti. <laughs> Gençler de <laughs> teşvik ediyor. Geçen hatta küplerle karenin arasındaki ilişkiyle ilgili son video esas daha matematik yükleyemeyecektim. Ama e, orada da e, yeteneğimi de inkar etmiyorum. Mesela Türkiye'de mükemmel sayılar var. İki üzerine bulunan. Buna matematikçi yok. Ben devlete dört defa başvurdum. Dört yıl önce. Ben bu sayıları bulabilirim diye. Bana gelen TÜBİTAK'tan açık söyleyeyim gelen cevap da e, yapılabilir imkanı yoktur diye. Yani elli bir tane bulunmuş iki bin dört yüz yılda. Yani çok uzunca bir işte seksen milyon haneli, işte elli beş milyon e, haneli gibi iki üzerine sayıların bulunan e, rakamlar çok zor yani. Onlar da belki inanmadı. Onun için de mesela yedi bin dokuz yüzü kareye yükledim. Yani bak siz bunu belki yapamaz. Ya hatta dördüncüsünde şunu yazmıştım. Ya ben on altı yaşında değilim. altmış iki yaşındayım. Demek ki dört yıl önce. Şimdi altmış altıyım. Yani ben bunu şaka söylemiyorum. Ben bunu bulacak yetenekli bir insanım. Tabii öyle olunca da ağrıma da gitti. Hatta mükemmel sayıları bulamamak diye bir video yükledim. Baktım nasıl yapıldığını. Yani daha önce bulunan sayıların çözümlerini kendime göre bir tık noktası var. Onu buldum lan dedim, bu çocuk oyuncağı, ben bunu yaparım. Ama işte seksen seksen beş milyon haneli şeyler, iki üzerine sayılar, işte iki üzeri seksen milyonsa iki üzeri seksen milyon bir eksi birin çarpımıyla bulunacak bir şey. Yani kolay da değil yani. Gerçekten kolay. Çok büyük. Yani buradan diyelim ki Gültepe'den Sakarya'ya kadar bir santim üç rakam düşünün. E, yol olacak bir sayı diziminden bahsediyorum. Onun için de öfkem çoktu. Ee, onun için de yedi bin dokuz yüzü kare yaptım. Mesela bir sırada yedi bin dokuz yüz kare olacak. Toplam kare sayısı da işte e, kırk dokuz milyon yüz yirmi altı bin seksen bir. Yani birden kırk dokuz milyon yüz yirmi altı bin seksen bire kadar rakam. Her rakam bir tane kullanacaksınız. Ve böyle bir şey on üç yani yüklediğim videoya gerçek rakamlarıyla bak ben bunu yapabilecek kapasiteyim. Mükemmel sayılarla bulabilirim diye. Yani işte iki bin dört yüz yılda elli bir tane, en sonunda on iki Aralık veya yedi Aralık olabilir. yedi Aralık. Evet, yedi Aralık iki bin on sekizde Amerikalı sekiz on tane matematik profesörü, bilgisayar işletmenle beraber buldular elli birinci sayı ki bence o elli ikinci sayı. Arada bir tane de bulunmayan var diye düşünüyorum. Tabii böyle birçok isteyen vardı. Onu yapamadım. Sonra sinirlendim. dokuz bin on beşli kare. Yani dokuz bin on beş bir sırada dokuz bin on beş olacak. dokuz bin on beş e, sıralı kare olacak. Yani toplamda işte e, dokuz bin seksen bir milyon iki yüz yetmiş bin iki yüz yirmi beş kareye her rakamın bir kere, yani bu yüz elli, yüz altmış bir, yüz altmış yıla yakın sürecek, herhalde yüz yetmiş dört yıl falan sürer, bir dakikada bir işlem düşünün bir insanın yapacağı. Bunun çözümünü <laughs> yükledim YouTube'a. Sinirlendim yani. Bak ben bunu da yapabiliyorum. Sonra öyle bir şey yapayım ki dedim. on dörtlü kare yaptım. Mesela birden e, yüz doksan altıya kadar her sırada on dört olacak. Bir defa kullanacaksınız ama ona da dört buçuk gün uğraştım. Öyle bir yapayım ki dedim. Yani bu basit olsun ama ulan bunu bu adam yani her sıra bin üç yüz yetmiş dokuz olacak. Yani on dört çarpı on dört artı bir işte yüz doksan yedi çarpı on dört iki bin yedi yüz elli sekiz bölü iki bin üç yüz yetmiş dokuz. Her sırada bin üç yüz yetmiş dokuz. Çaprazlama da onu verecek. Onu da yaptım. Ama ona dört buçuk gün uğraştım. <laughs> Yani öbürküler e, teknik kareler işte yedi bin dokuz, dokuz bin on beşti. E, çok basitçe yaptım. İlk yüklediğimde şeydi, e, birden işte bir iki, iki bir ardışık sayıların birer bir artan bir iki üç, üç iki bir diye. Matematikte e, Kızılcaviran metodu dedim ona da. Öyle bir şey yapayım ki dedim hiç yapılmamış olsun. Gerçekten o da hiç yapılmamış bir şeydi. Yani birden dokuza kadar, dokuzdan bire kadar sayılan çarpımını metot buldum. Kendi metodumdur. Ona da köyümün adını verdim. E, matematik öyle mesela on haneli bir e, sayının küpünü almak gibi basit yöntemler. O işte geçen baktım altmış üç tane video yüklemişim. Bundan bir kısmı şiir, bir kısmı matematik. E, mesela Atatürk'ü araştırdım. bin dört yüz yirmi iki yılında e, Kızılahmet Beyliği dağılıyor. Bizim köyden gitme. Soyu, sülalesi, açık, net. Net. E, Tahrir defteri var bin üç yüz seksen dokuz. Timurtaş, Timurtaş Paşa yapmış. Kayıp yok. Sonra bin dört yüz yirmi yedide bir defter var. O da e, Tahrir defteri. O da kayıp. bin dört yüz elli beşte var. Bu arada bin dört yüz otuz birde var. E, ilk Arnavut defteri. Sağ olsun Halil İnalcık Hoca onu komple çevirmiş. Ondan çok faydalandım. Onun hepsini inceledim. Tabii hocanın da iki tane <laughs> eksiğini buldum. Yani yayın hatası diyelim ona. <laughs> Onu da yayın evine bildirdim. E, matematik şeyi de ağırlık üzerinde e, bin katı bir eksiklik vardı. Onu da yayın evine bildirdim. Hoşuma da gitti. Yani Halil İnalcık'ın suçu değil o. Yani yayın evine veriyor. Öyle bir baskı hatası diyelim. Yanlış hesaplama diyelim. Matematiğin ne faydası oldu bana. E, sonra şiirlerimi yayınladım. Yani Türkiye'de üretmeyen insanlara çok gerçekten bu yaşımda dahi üretiyorum. Ama şimdi dedim ki son videoya yükleyeyim. Ee, bu da şey olsun, e, şiirlerim olsun. Mesela seksen dört seksen beşler yazdım. Ee, genelde acı dolu şiirlerdir. O dönemler ben üniversite öncesiydim, Metris'teydim. Çıktıktan sonra bir kısmı hemen o seksen dört Ocak'ta e, özgürlüğümüze kavuşmuştuk. Tabii seksen dokuzda tekrar alındık. O arada evlendik, askere gittik. Baskılar bitmedi bize. O dönemde yazdığım şiirleri okumak istiyorum.
İnşallah başka bir belki tarihle ilgili bir video yüklerim. Ondan sonra daha başka videoda yüklemeyi düşünmüyorum ama dediğim gibi insanlar öyle bir e, size e, gaz <laughs> veriyorlar ki ne olur başka matematik şeyini beklerim. E, hoşuma gitti. Genç bir arkadaş. Ya dedim hadi bir tane daha yükleyeyim. Yani esasında bakıyorum da bazen. Mesela Ali Nesin'den çok şey öğrendim. Gerçekten elma ve armudu toplanması. Onları inceliyorum. Bazı işte Boğaziçi'nin olsun, İstanbul Üniversitesi'nin olsun matematik bölümlerini inceliyorum. Onlara bakıyorum. Ha bir arada da e, ceviz toplamayla bir metot <laughs> geliştirdim. <laughs> Kolay beş kişi altı kişi toplarız ne kadar olur? Yani on beş yirmi dakika sürecek veya on iki yirmi dakika süre sorulan cevabını on beş saniyede çözebilirim. Ha, onun cevabını kimseye de açıklamadım. Bir gün belki onunla ilgili bir video yüklerim. Yani sordum soruyu, ben bunu ya on beş yirmi dakika sürer. Ben bunu dedim yani işte on on beş saniye çözüyorum veya yirmi saniyeden fazla. Hiçbir Allah'ın kulu nasıl çözüyorsun diye sormadı. Ben de cevabını vermedim. Öyle duruyor ama bir gün belki onu yüklerim yani. Şimdi unuttum onu bak. Öyle bir yeteneğim de var. Yani inşallah hatta e, sordum da bir, bir yere e, bu <laughs> doğru mu? Şimdi doğru, doğru ama nasıl yaptın? Niye on beş sene yaptın diye sormuyor. Neyse başlayalım şiirlere. Şimdi nereye bakıyorsun? Şiirimin adı o. Gecenin sessizliğini bozamıyordu. Şehrin gürültüsü. Neydi o günler? Sss. Duvarları yalayan rüzgarın sesi. Başka da çıt yoktu. Bir de nöbetteki askerin türküsü. Göğe bakardık saatlerce geceleri. Operasyon olmadığı günlerde demir parmaklıklar arkasından. Çünkü bakacak başka yerimiz yoktu. Kışın bir gün bile kaloriferli yakmazlardı. Baskılar, zulümler hiç bitmezdi. Bize verilen tek özgürlük buydu Metris'te. yirminci yüzyılın son çeyreğinde yasaksız göğe bakmak. Mapusta yaşamak çok hem de çok zordu. Gerçekten bize çok defterime kaydettim. Oradan okuyorum. Gerçekten Metris'te, Mamak'ta, Diyarbakır cezaevinde on iki Eylül gençliğine adice işkenceler yaptılar. Zulüm uyguladılar. Amerikan emperyalizminin oyunuydu bu. Niye? Muhalif bir gençlik. Hiçbir zaman yani teslim olmadık onlara. Ama bizi bizi insan yerine koymadılar. Adice işkenceler yaptılar. Ya bir kış boyunca o soğukta bir gün bile kalorifer yakmadılar. Bir gün biliyorum bir yatak koydum üstüme. Gazeteler sardım. Buz gibi camların arası zaten açık demirler. Evet, şimdiki gibi e, plastik falan değil. En üst, işte en üst katta köşeden öyle bir soğuk buz gibi burnumuz böyle iki üç katı daha büyük. Yani soğukta. O vicdansızlık. Haftada üç dört kere suyu keserler. Havalanına çıkarırlar. Dayak atarak yaparlar. Yani yazıktır yani. Evet, on iki Eylül işkencecileri kahrolsun diyorum. O dönemde evet onu ne zaman yazmışım bu şiiri? yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte yazmışım. Çıktıktan hemen sonra.
Mirabeau. Bu da bir Fransız devrimcisi. Düşman saymışlar durumda. Yok etmeye çalıştılar. Çok korkuyorlardı ondan ve bir gün tutukladılar. Yolu üzerinde Job, mapus, sürgün ve giyotin hiç eksik olmadı. Yavaş ama işten, baskı ve zindana rağmen söyledi özgürlük için şarkılarını. Fransız mahkemesinde bağırıyor, bağırıyordu. Yaşasın özgürlük, yaşasın özgürlük diye. En sonunda takdir edildi. Yetkililer tarafından çok sevildi. Kahramanlar gibi başına şeref tacı giydirildi. Sonunda hükümdar yetkisi verildi. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi neferi Mirabeau'nun hayatına son verildi. Artık özgürdü o. on Kasım bin dokuz yüz seksen dört Perşembe on sekiz kırk beş demişim. Yani tarih atıyorum genelde yazdığım şeylere. Önceleri Jean Valjean'ı nasıl da severdim. Haksızlıklara meydan okuyan eşsiz insan. Onun gibi olmak isterdim. İster miydim acaba? Hırsız, Gary Gilmore, Kelebek, Bacak Motla, özellikle Lamotla, serseri mi serseri, Benito Benitez El Cordobes, bir kahraman. Varlığında dostları vardı ama sonra yalnız. Şimdi seviyor muyum bunları? Kahramanlar var mı ki? Kim yiğittirler? Kimler yiğittirler? Cevap bile veremiyorum. Che, Deniz, İbo, Mahir ve bizden ilk aklıma gelen ilk üçü. Onlar ne kadar güçlü idi. Meydan okudular ölüme. Bizler de çektik bu kahpe dünyanın kahrını ve ölürken bile yasını tutacaksın demeyeceğim hiç kimseye. otuz Nisan bin dokuz yüz seksen dört bir sıfır sekiz demişim. Yani düşünebiliyor musunuz? seksen dörtte gencecik bir insanın yazdığı şiirlere bakın. Acı, ölüm, öfke, yani umutsuzluk. Ne güzel şiirler yazardım. Belki de bana öyle geliyordu. Doğadan, aşktan ve yaşamdan. Şimdi öyle mi ya? Hep yazdıklarım acıklı destan. Hani o sokaktan, o hani o eskiden sokaktan geçen teyipli amcalar, amcaların şiirleri var ya. Şimdi yazdıklarımı onlara benzetiyorum. Değişim mi, düşüş mü ben de bilemiyorum inan. üç dört bin dokuz yüz seksen beş. Evet, bunları temize çekerken biraz da dediğim gibi heyecanlanıyorum. <laughs> Atlıyorum okurken. <laughs> Kendi şiirini de yanlış okuyorum demeyin. Koşuyor, koşuyordu. Nereye dedim. Öyle bir sert bakışı vardı ki başka bir şey soramadım. Durmadı, geçti beni. Hayranlıkla baktım peşinden. Koşuyor, koşuyordu. Ben de mi takılsam peşine? Ama nereye gidiyor? Niçin koşuyor? Bir bile bilsem. İki kişi oldular. Üç, beş, daha kalabalık olurlar mı diye. Baktım, gözden kayboldular. Seher vaktinin aydınlığında yazın son günlerini atmışlardı karanlığa. Bir daha da rastlayamadım onlara. on iki Nisan bin dokuz yüz seksen beş. Bu son dörtlüğü de ufak bir şiir olarak başka yazmıştım. Mesela on iki Eylül faşistleri <laughs> yazmıştım. Onları bu şiiri eklemiş oldum yani. Mesela darbecilere yazmıştım o son dörtlüğü ayrı bir öyle düşünmüştüm. Hatta bir kere bir bölümünde okudum. Şimdi onu da ona katmışım o şiiri. İki şiir esasında onu tek şiire getirmişim.
on dokuz Mart bin dokuz yüz seksen altı. Susamış yine karlı dağlar, hasreti çekenler gibi. Öyle bir nefes alışı var ki ah bir duyabilsem. Bazen, ben bazen duyarım. Ne de gariptir dağlar. Bizim oranın havasından belki de. Sana geldiğim gün, işte o gün, daha bir güzel duydum o dağın sesini. Yalnızlığımın karanlığa gömüldüğü gün de o gün. Başka bir şey hatırlamıyorum. Sana aşık olduğum günden başka. Gonca gonca gül gibi açardın yanımda. Evet, eşime aşık olmuştum, ona yazmışım bunu. Evet, evlendim de gerçekten aşık olmuştum. Metris. İnsan düşmeye görsün. Mapusluk zor. Hele devrimciysen, özgürlük elden gitmiş. Bazen öyle olur ki bir dakikan bir ömür gibi gelir. İşkenceler, baskılar. Beklersin her şeyi başkasından. Sağlamsın ama sakat gibi. Takılırsın bazen her şey ayağıma geliyor işte diye. Hı. Bu senin hikmetlerinden değil. Mapusluğundan. Beklersin ha çaycı gelecek ya da karavana. Özgür değilsin ki istediğini istediğin zaman yapasın. Sıkılınca canın dışarı çıkıp birkaç saat, belki de çokça bir zaman geri dönmeyesin. Her şey insanlar için. Alışırsın birkaç gün sonra. İddianame arasına portakalın bir yaprağını korsun ve sen de onun özgürlüğünü elinden alır gibi bir not düşersin. Bu yaprak şu tarihte yanlışlıkla Metris E yirmi iki koğuşuna düştü ve kulüp dağılana kadar iddianamenin arasında kalmasına karar verildi. Caddeni, sokağını, evin içini, tanıklarını bile yüzlerini zar zor hatırlarsın artık. Yeni bir yaşam başlamıştır artık Metris'te. Taş duvarlar arasında yaşasın artık keyfince, işkencecilerinle. Sık sık düşünmezsin dışarıyı Metris'te. Ta ki kapıyı açıp da biri Hami Er tahliyesin diyene dek. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen dört Pazar bir sıfır yedi gece yazmışım. Çıktıktan hemen sonra yazdığım şiirlerden. Bunu da askerde yazdım Sivas'ta. on altı Ocak bin dokuz yüz seksen yedi Cuma. Sivas. Askerde not almışım. Günler derin yer açamaz. Ne kadar zor olursa olsun. Ancak işte o zaman umutsuz ve çaresiz olurum. O zaman sen bilirsin, senden ayrı ve sensiz. Geçen her günün ardından ağlamaklı olur günlerim. Ama daha zor günler de geçirdim. Bunlar hiç kalır yanında. Yaşam güzel, bulursan eğer sevilecek bir yanını, işte o zaman tüm acılara göğüs gereceğim ve bağıracağım her yerde yaşam ne güzel diye. Sivas'ta çok soğuktu. Ben Kasım'da gittim seksen altıda. Ee, gerçekten eksi yirmi iki ama orada da çok mutlu olduk. Yani orada da şiir yazmışım. <laughs> Bunu bir yerde daha okumuştum bu şiirimi. O da çok hoşuma gidiyor. Saat, bazen saatlerce yürürüm sokaklarda. Ne de güzel olur İstanbul'u seyretmek. Gamsız tasasız tek başına. Hiç aldırış etmem insanlara. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bana ne diyerek bakmadan geçerim sokaktaki kadına. on dört Nisan bin dokuz yüz seksen altı.
Şiir yazmak. Buna şiir mi diyorsun? Birkaç cümle getirmişsin alt alta ama sıkılma, başla bir kere. İyi olmaz elbet önce. Birkaç cümle derken zamanla bulabilirsin kendine göre bir yol. Daha da derinler inebilirsin. Gök ne kadar yüksek olsa bile işte o zaman yaz, yaz yazabildiğin kadar. on iki Nisan bin dokuz yüz seksen beş ile yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen beş arasında yazmışım. Yani on iki günde yazmışım bunu böyle. Ara vermişim herhalde. Evet, yine böyle umutsuz şiirlerden birisi. Dalmışım, bakıyorum yine. Sallantı umutlar büyük acılar içinde. Ne var sanki, yaşam durmuyor işte. Düşünüyorum geçmişten geleceğe bir an toprak olup da göçsem mi diye. on sekiz Nisan bin dokuz yüz seksen beş. Düşünün, gencecik insanlara nasıl şiirler yazdırmışsınız. Niye? Yıllarca işkence yapmışsınız Metris'te. Zulüm uygulamışsınız. Açlık grevleri. Yani bir de ya seksen beşte, seksen yedide, seksen beşte yazmışım. Ha, bu da alttaki doksan yedide. Oğluma. kırk yaşına gelince ne öğrendin biliyor musun oğlum? Şerefsize şerefsiz, namussuza namuslu demeyi. Hem de korkmadan açık açık yüzlerine. on Eylül bin dokuz yüz doksan yedi yazmışım bunu da. Halkım, halkım ne yaptıysa on iki Eylül'de ben de içerideyken, ben içerideyken, çıkınca ben de yaptım. Onlar sarhoş olup ayılaştı, ben de yaptım. Onlar içti coştu. Onlar şans oyunları avundu, onu da yaptım. Şimdi beraberiz ey halkım seninle. Bundan sonra canım sana feda. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen yedi Salı da yazmışım. Evet, bir ara böyle kahveye falan takıldım. Böyle öfke günlerim. Ben şimdi bakıyorum da ne sigara, ne alkol, ne o tür alışkanlığım hiçbirisi yok. Tam <laughs> deyimle hacı oldum ya. <laughs> Gerçekten alkol de sağlığa zararlı, sigara da öyle. Yani çoğu da beni tanıyanlar diyor ki ya bu adam bu kadar sigara içerdi niye içmiyor? Asla. Bazen rüyamda içiyorum. Geçen arkadaşıma söyledim. Ya dedim yine rüyamda sigara içiyorum. Ama öyle bir irade var. Gerçekten içmeyeceğim dedim zaman içmiyorum. Öğrenciler hakaret ediyorlar, sırıtıyor yandakine. Daha ne diyecek diye. En ufak bir kızarma tepki yok. Ne olmuş bu öğrenciye? Aptallaştırılmış sanki. Ben dayağa karşıyım diyorsun. Dayak atan öğretmen karşısında put gibi yalakalık yapıyor. Seni ise nasıl olsa dövmez diye adamdan bile saymıyor. on iki on iki bin dokuz yüz doksan yedi. Öğretmenlerle de ben çok sohbet ederim. Arkadaşlarım vardır. Sevdiğim insanlar vardır. Gerçekten orada çok şahit olduğum şeyler vardır. Böyle insanların yaşadıkları. Yine bir tane öğretmenlerle ilgili. Bir gün bir müdür geldi okuldan. İşte bir büyük firmadan bir tane yoğurt tası vermiş. Okullara yardım topluyorlar. Benim de küçücük bir dükkanım var. E, neyin eksik hocam dedim.
Ya dedi, müdür yardımcısının katalitiği yok. Ama dedi onu parayla alacağız herhalde. Yok dedim. Benim dükkandan götür bir tane. Ya dedi kocaman firmalar var bana. Yoğurt tası verdi. Küçük şey işte yoğurt yapma ufacık bir şeyler. Bir tanesi şöyle birkaç tane bardak verdi. Sen koca katalit mi veriyorsun? Hocam dedim tüpüyle vereyim. Gerçekten eğitime katkım olmuştu. Hoşuma da gitmişti. Ee, sonra o insanlarla da yıllarca görüşüyoruz. Hatta geçen ziyaret ettim. Yani yirmi beş sene geçmiş. Ben buldum. <laughs> Bir okuldaymış. Gittim ziyaret ettim. Seviyorum eğitime destek olmayı. Öğretmenler. Bir kısmı gerçekten fedakar. Helal süt emmiş derler ya, o cinsten. Sürekli veriyor kendinden. Bir kısmı ekmek derdinde. Bana ne diyor bunlardan? Ruh gibi gelip ruhsuz bir şekilde terk ediyor okulunu. on on iki bin dokuz yüz doksan yedi Çarşamba demişim. Babam. Evet, babam kanser. Yatıyor Cerrahpaşa'da. Böbreğini aldılar. Yanına gittim. Ya oğlum, niye yatırdın bunların yanına beni hep? Beni. Hepsi kanser. Her gün bir ölüyor. Diyemedim baba. Sen de kansersin diye. Ve babam kanserden ölmedi. İyileşti. Babam benim. Kanser olduğunu hiç kabul etmedi. Evet gerçekten. Hemen Cerrahpaşa yine sağ tarafta kanser, bir hastane yatır bölüm vardı. Oraya gittim bir. Ya dedi bunlar hepsi kanser. Ben niye buraya gittim? Ben böbrek hastasıyım. Yani saflığa mı vurdu ya da biz üzülmeyelim mi diye. Ve babam gerçekten Cerrahpaşa'ya da teşekkür ederim. O on beş tane iğne getirdiler. O iğneler vurdular ve babam o hastalığı atlattı. Sonra eceliyle öldü yani. Teşekkür ederim Cerrahpaşa'dakilere gerçekten. Ve babam da öyle demişti. Ya ben kanser hastalığının içinde doldurdum sana. Çok iyi bir insandı. Yıllarca emek verdi bizlere. İyi babaydı. Umutlarım, umutlarım, tüketmedim sizler henüz. Ne kadar hayatın zorlukları da olsa, ne kadar acı da çeksem, hep yeşerteceğim sizleri. Ve direneceğim, direneceğim ölene kadar. Ta ki bir kuzunun kurt sürüsü içinde rahat uyuyacağı güne kadar. Ve o günler uzak değil biliyorum. Ve o günler geldiği zamanlar, o zamanlar yaşamak isterdim. Bu şimdiki aşağılık düzen yerine. Ama yine de umutluyum. Çünkü o günleri yaşayacak insanları hayal ediyorum. Ve şimdiki şerefsizliklere gülüyorum. Umutları tüketmek bitirir insanı. Bunu çok iyi biliyorum. Bunu iki bin birde yazmışım son. Evet, şiirlerim bu kadar. Bir değişiklik olsun dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.